Evet arkadaşlar, bugün AVM serisinin 5'ine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ramazan başladı bu arada. Ramazan, hayırlı Ramazanlar, onu söyleyeyim de. Yani o videolarda belki bazı hani o 3 2 videolarında falan 4 onlar da yemek yemiş olabilirim ama o zaman Ramazan çekmediğim için normal. Ama şu an Ramazan'da çekiyorum, o yüzden oruçluyuz yani. Onu söyleyeyim ben, yanlış anlamayın sonra. Aa, Ramazan oruç tutmuyor mu demeyin sonra, neyse. Ağzımızı yapalım. Siz yokken bayağı para kazandım. Pizza store bence ya. Oha, pizza store sayesinde bayağı yükseldik arkadaşlar. Güzel. Güzel oldu ya. Pizza. Lan oruçluyuz biz. Yemeyiz arkadaşlar. Biz oruçluysak yemeyiz. Oo. Arkadaşlar oruçlu insanlar yemek yemez. Yani yer de iftarda yer. Yani o. İftarda yeriz o zaman, açarız. Burada iftarımızı açabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bitikler. Artık burada asansör var. Buradan yemek. Oo. Umarım. Neyse. Ne alalım arkadaşlar? Güneş gözlüğü dükkanı bence. Çünkü güneş gözlüğü dükkanı yok sanki. O vardı da neyse. Olsun. Güzel oldu. Buradan da bayağı alalım şunları. İnsanlar burada çöpünü alsın. O yürüsünler. Alan alalım. Şöyle. Burada heykelimiz var. Güzel. Buraya da bir tane mağaza yapalım. Bakalım nereye? Işıklar dükkanı. Dükkanı izle ne ya? Bence ışıklar dükkanı yapalım. Bu güzelmiş bak. Güzel duruyor hem de arttı. Güzel ya. Evet, ışık satıyoruz. Ama güzel duruyor. Hele şu bayağı iyi ya. Bu ne ya? Hanımefendi o çok özeldi. Özel mi? O da özelmiş ya. O ne la? O elindeki şey ne? O elindeki şey ne? Oruçlu musun sen? Yok abi, ben bunu kardeşime vereceğim. İyi bak, kardeşine verecekmiş. En azından kendisine <laughs> verecek diye korkma. En azından kardeşine veriyor. Özel yaptığı da oruç tutuyor herhalde yani. O kardeşine verecek. Şöyle de kötü. Neyse. Bakalım, bilgisayar mağazası aldık. Bilgisayar ya. Çünkü yani bilgisayar mağazası almadık ve bilgisayar mağazası çok sevilir. O yüzden bilgisayar mağazası. Bilgisayar satıyoruz. Bilgisayar mağazamız sanırsam yoktu ama şimdi oldu.
Şöyle bitkiler 147 bin ne ya? Neyse. Lüks çanta kıt dükkan hele be. Tabii ki de bu. Çünkü çok severler kızlar herhalde bunu. Oh. Arkadaşlar zengin zengin milyon para bitti la. Para bitti. Lan zengin derken para bitti neyse. Şöyle bakalım kaç, 1 milyon birikmiş. Alalım. 1 milyon dolar iyidir. Zemin sonra alırız. İlk önce şunu alalım. Hop. Ben bir çanta alayım mı? Erkekler lazım. Hemen bir tane çanta alacaktım da. Kız çantası ama neyse, bu kaç lira? Hesaplıyorum beyefendi. 100 bin dolar. Pardon pardon, 500 bin dolar. Ne? Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Olur çıkıp. Lüks ama başka var mı? İyiymiş ya. Değilim ama. Olsun, bu güzelmiş. <laughs> Bayağı pahalıydı ya. Neyse, bizim için artık pahalı değil çünkü en az o 2 milyonumuz oluyor şimdi. Yani kötü müydü iyi miydi onu pek karar veremedim belki ama neyse. Şimdi burayı açıyoruz. Burada ne var? Burası neresi la? Burada ne var ki? Aa, bakkal mı burası? Büyük ama kocaman. He, hani böyle şey olur ya. Ne olurdu ya? Hani böyle Migros'lar olur ya, büyük Migros'lar falan. Herhalde o, evet, onlardan biri. Güzel, müşteriler sever ya öyle şeyler, evet. Bence severler. Şöyle 1 milyon. Hallederiz ya burayı. Zaten artık bayağı para kazanıyoruz yani. 1 milyonu 3 saniyede falan kazanıyoruz yani bu. Bayağı zengin olduk gene. Alalım bunları. Rafları da al. Lan para bitti gene ya. Hemen para bitiyor. Bu ne ya? Hemen de para bitiyor ama bence bunu yaparsam bayağı zengin olurum ya. Zaten şu an bile zenginim bence. Ama benim 1 milyon dolarım var. Benim daha çok zengin olmam lazım. Gözünü seveyim. Bu para ne ya? Ben cimri miyim lan? Neyse. Şöyle, cimrilikle ne alakası var lan? Şöyle bunları alalım. Ne? Hop.
Bunları da alacağız. Güzel olacak. Duyduk duymadık, duyduk duymadık demeyin. Yeni Migros mu ne işte o açılıyor. Ya açılıyor yeni yer. Vallahi seversin herhalde. Güzel olur. Sevgilime de bunu aldım la. Güzel. Yemeğim de güzelmiş la. Kanka. Evet kanka. Oruçlu demiştin ya. Arış mı? Mahmut? Ramazan mıydı ya? Oğlum oruçlu değil misin? Ay. Aa, unuttum. Olamaz. Bilerek yaptım. <laughs> Bilerek yedim. Ulan. Bile bile orucunu bozduysan sana diyecek bir şey yok. Ulan bilerek oruç bozulur mu ya? Bilerek yapmış. Ben yanlışlıkla yaptı sandım da. Nasıl? Neyse. Ulan bilerek orucunu nasıl bozarsın? Seni gidi hain. Şöyle gidelim. Lan ya. Bile bile orucunu nasıl bozar? Bak yanlışlıkla yapsa hadi neyse bir şey demem. Yanlışlıkla oruç bozulabilir, olabilecek şeyler ama bile bile yapmış yani. Abi, ben konuşmayı unuttum arkadaşlar. Yani yanlışlıkla yetseydi bir şey demezdim ama bilerek yapmış işte. Neyse işte bilerek yapmış. Bu satışlarımız. Acaba ben ne alsam? Mi alsam? Dostum bir buradan ne alsam la? Aa, bu da iyiymiş. Neyse iyi alışverişler de buradan baya para kazanırız ya. Yeni kata geçeriz bence. Direkt yeni kat yani. Milyon birikmiş. Oo. Bu arada bir saniyede 100.000 paraya falan ediyorum. Bu ne? Oha. Artık 100.000 falan benim için hiçbir şey yani. Öyle. Oha AVM'lere bak la. O ne la? Oğlum bunlar AVM mi? O ne? Öyle AVM mi var la? O ne la? Burası AVM la. Bunlar nasıl AVM'ler? Yani benim AVM'm daha iyi desek daha doğru olur. Ama benim daha zengin. Bizim bence daha neyse. Ya. Yeni kat. Abi gelirim artmaya başladı, bana bir şey oluyor. Oh, 6. kat. Çok güzel. Oha artık yapmak için 1 milyon çok pahalı.
2 milyon ne? Onlar ne? Öyle asansör şu an gerek yok aslında. Mağaza açtıktan sonra kullanırız da neyse artık artmış ya. Kap dükkanı, bitki dükkanı, banyo vücut. Battım la. Lan battım! Bu ne? Oğlum bu ne? Çok pahalı. Bitti. Para bitti la. Anne! Bu ne ya? Oğlum bunlar çok pahalı. Ama bunlar bu kadar. Oğlum. Bitti. Ama artık sinirleniyorum. Asansörü. Alacağım şunu. Ben buradan gideceğim aga. Aga ben buradan gideceğim. Göreceksiniz. Lan oğlum dur. Hadi. Heh. Şöyle. Lan nereye gidiyorsun? Uzaklara gidiyorum. Benim daha çok para kazanmam gerek. Çantamı da alayım. Arabam orada. Nereye gitsem ki la? Telefonumu çıkarayım. Dun dun dun. La Mahmut. Evet. Sana bir şey söyleyeceğim. Evet. Benim daha da zengin olmam lazım. O kadar abartma bence. Hayır! Benim nasıl bu kadar para kazanabilirim? Squid Game var ama çok tehlikeli. Başka? Düşünüyorum. Hadi düşün. Düşünüyorum ya. Mahmut oğlum düşün. Düşünüyorum bir saniye ya. Olabilir ki la. Aa buldum. Neymiş? Daireden son çıkan kazanır yarışması. Ama kaybederse kötü şeyler olur. Paraların gider. Oğlum. Hani biz onları yeneriz. Aç bakayım şu. Gıdım. Cumhur.